Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Şu an The Curious'tasınız. Ben Azra, Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji lisans öğrencisiyim ve bir süredir de kendi çapımda feminist okumalar yapıyorum. İşte tam da bu yüzden bugün bu video boyunca evlerinize sebebi ziyaretim feminist bir sohbet olacak. Bugünkü sohbetimizin konusu aslında üzerine çokça durulan ve çokça konuşulan ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir duygu, öfke. Ve biz bunu bugün tabii ki de feminist bir perspektifle algılayacağız. Hatta feminist pratik içinde öfkenin neliğine bakacağız. Bu video ileride bir seri olmasını ümit ettiğim tartışmaların ilki aslında. Bugün feminizmin öfkeyi kendi içine nasıl konumlandırdığını, feminist öznenin öfkesinin neden sadece bir duygusal tepki değil de aslında bir yandan epistemik bir araç olabileceğini, yani feminist pratik içinde bir yol gösterici, belki bir kılavuz olduğunu konuşacağız. Bunu yaparken de iki tane feminist kaynaktan yararlanacağız bu arada. Biri Virginia Woolf, diğeri de Audre Lorde olacak. Bu video aslında bir sonraki video için de bir temel oluşturacak bu arada. Bir sonraki videoda kızgın feminist imgesini konuşmayı planlıyorum. Çünkü bizim bugün öfkeye verdiğimiz o epistemik değer, kızgın feminist imgesiyle beraber aslında bir tahribata uğruyor. Kızgın feminist imgesi epistemik bir adaletsizlik yaratıyor ve bu şekilde de aslında popüler kültürde, sosyal medyada, günlük hayatta dilimize işleyerek, hatta belki düşünce yapımıza işleyerek feminist öfkenin aslında değerini, epistemik değerini yok etmeye çalışıyor. Şimdi bu ileri konuya geçmeden önce bugün kuracağımız işte epistemik değer bu bakımdan da çok önemli olacak. İsterseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Yine her zaman olduğu gibi kavramlarımızı tanıyarak başlamak istiyorum. Feminizmin ne olduğuna dair bir video çekmiştim zaten Feminizm yüz bir adında. Şimdi gelin isterseniz öfkeyi tanıyalım ki bu feministlerin kabullendiği öfke neymiş? Çünkü biz günlük hayatımızda öfkeyi sinirle, belki nefretle iç içe kullanabiliyoruz. Ama bugün işimiz birazcık daha kavramlar üzerine ilerleyeceği için tabii ki de onların gerçekte ne olduğunu ve bugün hangi bağlamda kullandığımızı ortak bir dille sunmak istiyorum size. Evet, öfkenin tanımına bakalım isterseniz. Öfke kişinin tehdit algılaması, kırılması, yoksun bırakılması veya bir engelleme ile karşılaşmasıyla yaşadığı stres kaynaklı bir duygu olarak tanımlanmış. Ben öfkenin bugün genel bir tanımını aldım. Zaten üzerinde durmak istediğim iki konu var ve benim karşılaştığım bütün tanımlarda da aslında bu iki anahtar konu bulunuyordu. O yüzden ben de içlerinden herhangi birini seçtim. Şimdi bahsetmek istediğim ve burada dikkat, dikkatinizi çekmek istediğim konular, birincisi öfkenin bir etki olması. Burada ne diyordu? İşte kişi tehdit algılıyor, kırılıyor, yoksun bırakılıyor veya engelleniyor. Aslında karşıdan gelen bir etki var ve öfke buna karşı bir tepki olarak doğuyor.
Bu e, dikkatinizi çekmek istediğim birinci nokta. İkinci nokta ise öfkenin içtenliği ve doğallığı. Gördüğünüz gibi aslında öfke bir duygu, etkiye tepki mekanizmasıyla üretilen bir duygulanım biçimi. Yani bu kadar içten ve doğal aslında. Şimdi bu iki noktayı aklınıza tutmanızı istiyorum. Çünkü videonun ilerleyen dakikalarında, yani feminist kaynakları incelemeye başladığımızda öfkenin tanımına sık sık geri döneceğiz. E, ama daha fazla isterseniz uzatmayalım öfkenin tanımını. Çünkü bayağı heyecanlı bir yere doğru sürükleneceğiz. Gözlerinizi dört açmanızı isteyeceğim. Çünkü birazdan metaforik de olsa bir cinayete tanıklık edeceksiniz. Ve soluğu Virginia Woolf'un yanında alıyoruz. Biz Virginia Woolf'u genelde kendine ait bir oda kitabıyla tanıyoruz. Virginia İngiliz bir yazar. Ayrıca eleştirmen ve feminist. Virginia Victorian dönemde yaşıyor. Victorian dönemde bir önceki videoda bahsettiğimiz üzere aslında kadının aile içindeki rolünün keskin sınırlarla belirlendiği, kadının nefes almaya fazla bir alan bulamadığı dönem. Tabii Virginia birazcık daha şanslı çünkü Virginia'nın ailesi maddi olarak daha varlıklı bir aile. Virginia da zaten bu şans dolayısıyla evde de olsa bir eğitim görebiliyor ve ileride bir yazar haline geliyor. Hatta kendi döneminde bile yazın çevresiyle arkadaş olabilen ve kendine orada bir yer edinebilen bir kadın. Biz ise bugün onun bin dokuz yüz otuz birde Ulusal Kadın Hizmetleri Derneği'ne yaptığı bir konuşmayı ele alacağız. Virginia Woolf buraya konuşma yapması için çağrılmıyor ve kendisinden aslında kadınların meslek edinmesi üzerine bir konuşma yapmasını isteniyor. Bizim de biraz önce bahsettiğimiz gibi Virginia da aslında kendinin ayrıcalıklı konumundan bahsediyor öncelikle ve işlerin en başta onun için pek zor olmadığını söylüyor. Tabii sonrasında Virginia bir metafor kullanıyor bu yazıda ve Victorian dönemde aslında her ailede ve her evin içinde bir tane olduğunu söyledi. Bir kavramla, bir hayaletle tanıştırıyor bizi. Evdeki melek hayaleti. Dediğimiz gibi Virginia bu melekle ilk başta karşılaşmıyor. Ama bir gün ünlü bir adamın romanına eleştiri yazacağı zaman bu melekle ilk defa karşılaşmış oluyor. Tabii ona daha çok tanıdıkça da ilerleyen nesillerin onu tanımama ihtimaline karşı bize onu anlatmak istiyor. Ve kendi sözleriyle şöyle anlatıyor. Son derece sempatikti, son derece çekiciydi, tamamen fedakardı. Aile hayatının zorlu sanatlarında mükemmeldi. Her gün kendini feda ederdi. Kendi isteği ve fikri hiç olmadı. İşte evdeki melek aslında Virginia Woolf yazı yazmaya çalışırken yanı başında beliren melek tam da böyle bir melek. Böyle ilk başta e, baktığımızda uysal bir melekten bahsediyormuşuz gibi gözükebilir. Fakat bu melek Virginia Woolf'un kalemini oynatmaya çalışıyor ve aslında onun yazdıklarını değiştirmeye çalışıyor ve ona şöyle öğütlüyor yine kendi sözleriyle. Sevgilim, sen genç bir kadınsın, bir erkek tarafından yazılmış bir kitap hakkında yazıyorsun. Sempatik ol, şefkatli ol, pohpohla, aldat. Cinsimizin tüm hilelerini, entrikalarını kullan. Kimsenin senin kendi aklın olduğunu tahmin etmesine izin verme. Her şeyden önce saf ol.
İşte Virginia'nın yazısının yönünü değiştirmeye çalışan bir patriarkanın işbirlikçisiyle karşılaşıyoruz burada. Yani Virginia'nın bahsettiği evdeki melek aslında o kadar da hoş bir e, metafor ve hoş bir hayalet değil gördüğümüz gibi. Tabii Virginia bu karşı tehdidi algıladıktan sonra kendi yazın hayatına ve yazın dünyasına o meleği öldürüyor. Tam olarak şöyle bahsediyor. Ona doğru döndüm ve boğazından yakaladım. Onu öldürmek için elimden geleni yaptım. Mahkemeye çıkarılsaydım mazeretim nefsi müdafaa ettiğim olurdu. Onu öldürmeseydim o beni öldürecekti. Virginia Woolf burada durmuyor bu arada. Evdeki meleği onun yazısının özünü çalmakla da suçluyor. Ayrıca evdeki meleğin ölümünün atlanılması gereken bir eşik olarak gösteriyor bize. Yani buradaki feminist öfke aslında evdeki meleği öldürüyor ki burada evdeki meleği patriarkanın bir işbirlikçisi olarak görebiliriz metaforik anlamda. E, ve öfke ve bu karşı çıkış aslında Virginia Woolf'un yaptığı onun nefsi müdafası, yani hayatta kalması için tek yolu oluyor. Özellikle bu nefsi müdafaa kısmını aklınızda tutmanızı istiyorum. Çünkü şimdi Audre Lorde'a geçeceğiz. Audre Lorde'a geçtiğimizde e, onun makalesinde de e, benzer bir paralellik var ve orada da paralel bir okuma yapmak istiyorum aslında. İsterseniz ikinci feminist yazarımıza geçelim, Audre Lorde'a. E, onu daha fazla bekletmeyelim. Audre Lorde da feminist bir yazar aslında. Özellikle ırkçılık ve kesişimsellik üzerine yazıyor. Kesişimsellik neydi? Kesişimsellik teorisinden yine bir önceki videoda bahsetmiştik ama kısaca üzerinden bir geçmek gerekirse daha iyi anlaşılabilmesi üzerine Audre Lorde'un neler üzerine yazdığı. E, kesişimsellik aslında e, bir tahakküm varsa, eğer bir ezilme, bir baskı sistemi varsa bunun birçok yolu, birçok ayağı olduğunu ve bunların bir kavşakta kesiştiğini söyler. Bu yollar neler olabilir? Bu yollar sınıf olabilir, ırk olabilir, cinsiyet olabilir. Bunun gibi yollar aslında kesişir ve insan üzerinde bir e, tahakküm, e, bir baskı kurar. Audre Lorde da özellikle ırkçılığa dikkat çekerek kesişimsellik üzerine çok fazla kez yazıyor. E, biz bugün onun bir e, makalesini inceleyeceğiz. Uses of Anger. Şimdi bu metin feminist teori içinde öfkenin nasıl algılandığını, neden öfkenin bastırılmaması gerektiğini ve nasıl dönüştürücü bir rol oynayabileceğini öfkenin feminist teori içinde ve feminist pratikte bize bunu gösteriyor aslında. Tabii yine metnin temeli ırkçılık üzerinden de şekilleniyor. Yer yer beyaz kadınlara da çok fazla kez sesleniyor bu arada Audre Lorde. Eğer e, makaleyi okursanız zaten çok uzun bir makale de değil, daha net görebilirsiniz bu arada. Ama biz bugün onun kullandığı bu öfkeyi aslında feminist bir perspektiften ele alacağız ve feminist teori içinde öfkenin nasıl dönüştürücü bir rol oynayabileceğini izleyeceğiz. Şimdi Audre Lorde'un aslında bu makale boyunca iddiası tam olarak bu. Lorde'a göre ve Lorde'un e, makalesine göre aslında kadınların öfkesi, feminizmin öfkesi, ırkçılığa karşı olan öfke irrasyonel bir duygu değil.
Yani özellikle e, Audre Lorde döneminde de bu çok fazla kez yaşanıyor. O dönemde de işte kadınlar e, sinirli ve öfkeli olduklarını hemen histerik olarak adlandırılıyorlar. E, bizim bugün bir sonraki videoda da bahsedeceğimiz gibi hani e, kızgın feminist imgesinden bahsediyorduk. Orada da bir değersizleştirme vardı. Zamanında da bu işte histerik kadınlar olarak e, etiketlendirilip o şekilde değersizleştiriyor. Ama Audre Lorde buraya karşı çıkıyor. E, diyor ki yani öfke irrasyonel bir şey değil, oysa ki kendi içinde epistemik bir değeri vardır. Peki öfke Lorde'da epistemik değerini nasıl kazanıyor? Lorde diyor ki eğer öfkenize dönebilirseniz, yani öfkenize bakabilirseniz, onu kabul edebilirsiniz ve kullanabilirseniz aslında sorunun nerede olduğunu anlayacaksınız diyor. Öfkemize bakarak sorunun nerede olduğunu nasıl anlayabiliriz? Şöyle anlayabiliriz. Biz biraz önce tanımda bahsetmiştik aslında birinci konumuz. Öfkenin bir tepki olması, yani bir etkiye karşılık gelmesi. Eğer siz tepkinizin nereden kaynaklandığını bulabilirsiniz, yani e, siz feminist bir öfke üretirken mesela sorunu patriarka olarak belirleyebilirseniz aslında e, sistemde sorunun nerede olduğunu da görebiliyorsunuz. İşte bu bağlamda öfke aslında bir kılavuz, epistemik bir değer ve bir yol gösterici halini alıyor feminist pratiğin içinde. Diğer bir yandan Lorde şunu da iddia ediyor bu arada. Öfkemize döndüğümüz zaman aslında içimize döndüğümüz, içgörümüze döndüğümüz, yani içten duygusal bir tepkimize döndüğümüzü iddia ediyor ki biz bundan da bahsetmiştik. Öfkenin tanımında kullandığımız ikinci e, anahtar kısımda aslında içtenliği ve duygusallığı, yani içgörüsü e, öfkenin. Ayrıca Lorde öfkeyi e, hem bilgi dolu hem de enerji dolu olarak tanımlıyor. Yani öfkenin dönüştürücü bir gücü olduğunu, onun bir e, kolektif bir bilinç oluşturma, kolektif bir eylem oluşturma açısından da aslında dönüştürücü, devrimci bir rolü olduğunu iddia ediyor. Bu bağlamlarda aslında öfke feminist pratik içinde bir epistemik değer kazanıyor. Şimdi öfkenin epistemik değerini daha iyi anlayabildiysek eğer, Virginia Woolf'un ve Audre Lorde'un yazılarını ve konuşmasını beraber paralel okumak istiyorum. Paralel okurken de öncelikle Audre Lorde'dan bir cümleyle başlayacağım. Audre Lorde'a göre korkuyla yetiştirilen kadınlar için öfke yok olmayı tehdit eder diyor. Aslında biz bunu biraz önce Virginia'da görmüştük, Evdeki Melek'te. Eğer Virginia öfkesiyle karşı çıkışıyla o meleği öldürmeseydi yok olup gidecekti. Yani biz aslında öfkenin feminist teori içinde nasıl bir epistemik değere sahip olduğunu, belki insanın hayatta kalması için böylesine elzem olduğunu e, bu paralel okumayla da anlayabiliyoruz. Ama bir sonraki videoda daha detaylı bahsedeceğiz. Özellikle kızgın feminist imgesi üzerinden e, kadınların öfkesinin algılanması ve bunun aslında kontrol altında tutulmaya çalışılmasından. Ama şimdi de Orgad ve Gill'in e, bir argümanıyla Buradaki Audre Lorde ve Virginia Woolf'u son kez paralel okumak istiyorum bu video için. Orgad ve Gill feminist öfkeyi kontrol altında tutan üç mekanizmadan bahsediyorlar. İlki kadınların kendisini otosansüre uğrattırmasını sağlamak. Ki biz bunu aslında evdeki melek kavramıyla görmüştük Virginia Woolf'ta, değil mi? Virginia Woolf'un kaleminden taşmıştı o kadın aslında. E, o işbirlikçi, patriarkanın işbirlikçisi. E, Virginia Woolf'a sessiz ol, sakin ol gibi öğütler veriyordu. Tabii feminist öfke e, burada aslında o kontrol mekanizmasından ilk çıkış anahtarımız olmuştu. İkinci kontrol mekanizması ise öfkenin nedeninden çok kendisine odaklandırtmak. Ki bu Audre Lorde'un makalesinde şöyle bir e, bağlamda geçiyor. Audre Lorde kendi öfkesi üzerine sorgulatılmaya çalışıldığı zaman şöyle bir cümle sarf ediyor. Ee, özellikle nefret ve öfke ayrımını da burada çiziyor bu arada. Makalede nefret ve öfke apayrı yerlerde konumlanıyor. Öfke dönüştürücü epistemik değerli bir rol oynarken e, nefret esasında böyle bir amaçtan ve rolden e, mahrum, ayrıca yıkıcı bir olgu olarak tanımlanıyor. Ve işte burada e, tekrar o sorguya düştüğünde Audre Lorde şunu söylüyor. E, Bugün işte sokaklarda yalnız gezememenizin geceleri, kapılarınızı kitlemenizin nedeni benim öfkem değil diyor. Yani tekrardan aslında e, soruna dair e, bakışları çevirmeye çalışıyor. İnceleyeceğimiz son kontrol mekanizması ise aslında e, insanın daha bireyci bir yerden öfkeye yaklaşmasını ve e, aslında sistemik odaklanmadan uzaklaşması. Ki biz bunu Audre Lorde'da e, gayet net bir şekilde incelemiştik. Öfkenin epistemik değeri bize bu sistemik odaklanmayı sağlıyordu ve aslında soruna dair bir kılavuz oluyordu. İşte kontrol mekanizmaları bağlamında da Virginia Woolf ve Audre Lorde'u son bir kez incelemek istedim. Dediğim gibi bir sonraki videoda bugün kurduğumuz bu epistemik değerin nasıl alaşağı edilmeye çalışılmasını daha detaylı bir şekilde incelemeye çalışıyor olacağım. Şimdilik burada videomuz bitecek ki böyle daha kolay takip edilebilir olacağını düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, eğer aklınıza bir şeyler takıldıysa bir sonraki konu için veya bu konu için de aklınıza bir şeyler gelirse yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. O zamana kadar feminist öfkenizi ve merakınızı diri tutmanız dileğiyle.